Meraklı Zeynep'in Sonbahar Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın en meraklı çocuklarından biri olan Zeynep adında bir çocuk varmış. Bir gün Zeynep kitap okurken daha önce hiç duymadığı bir ses duymuş. Aa, o ses neydi öyle? Zeynep hemen yerinden kalkmış ve içeriye süzülen garip şeyin ne olduğunu anlamaya çalışmış. Yavaşça eğilip yerdeki garip şeyi eline almış. Zeynep eline aldığı şeye bakmış ve bu bir yaprak demiş. Fakat yaprağın renginin yeşil olması gerektiğini düşünmüş. Sarı yaprağı görünce şaşırmış. Sizce yaprak neden sarı? Zeynep sorusunun cevabını bulmak için annesinden izin alıp bahçeye çıkmaya karar vermiş. Dışarıda bütün yaprakların sararıp döküldüğünü görmüş. Zeynep bir süre yürüdükten sonra yerde kıpırdayan yapraklarla neredeyse aynı renk olan bir canlı görmüş. Biraz daha yaklaşmış ve hareket eden canlının bir sincap olduğunu fark etmiş. Zeynep, sevgili sincap kardeş, bu yapraklara ne olmuş böyle? Hepsi sararmış. Yoksa bu yapraklar hasta mı? Diye sormuş. Minik sincap,
Hayır Zeynep, yapraklar hasta değil. Biz sonbahar mevsimindeyiz demiş.
Zeynep, sonbahar mı? Daha önce hiç böyle bir şey duymamıştım. Sonbahar ne demek? Sincap,
Bir yılda dört mevsim bulunur. Bu mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. Burası ilkbahar mevsimi. İlkbaharda ağaçlar çiçek açar, kuşlar yuvalarından çıkarlar. Burası yaz. Yazın güneşin bizi en çok ısıttığı mevsimdir. Bu mevsimde senin o çok sevdiğin denize gidilir. Burası sonbahar. Sonbaharda rüzgarlar eser, yeşil yapraklar sararır ve düşer. Burası ise kış. Bu mevsimde dışarıdan çok evlerimizde vakit geçiririz. Çünkü hava çok soğuk olur.
Zeynep, çok teşekkür ederim sevgili sincap. Şimdi eve gidip bir sonbahar resmi çizme vakti. Hoşça kal, demiş. Sincap,
Hoşça kal Zeynep.
demiş. Arkadaşlar, siz de benimle sonbahar resmi yapmaya ne dersiniz?